Weblejyon.com'dan herkese merhabalar. Bugün çoğu yarışseverin merakla beklediği Forza Horizon 5 hakkında konuşacağız. Forza Horizon 5 açık dünya, 500'den fazla sürülebilir araba ve 6 farklı sürüş stilleriyle birlikte çeşitli hava koşulları, zorluklar ve kullanıcı oluşturma yoluyla sınırsız hale getirilen çok sayıda yarış ve hikaye görevi ile 100 kilometre karelik oldukça büyük bir haritadaki araba kullanma deneyimini oyunculara sunuyor. Zorluk ve ihtiyaçlar için erişilebilirlik seçeneklerinin yanı sıra araçlara ince ayarlar yapabilmek herkes için benzersiz bir deneyim sağlıyor. Senaryolar tüm yüksek hızlı hayalleri gerçekleştirecek olsa da karakterler ve oyun içi diyaloglar yolun son derece ortasında kalıyor. Araçtaki radyo spikeri oyunculara sürekli olarak ne kadar süper bir yıldız olduğunu hatırlatıyor, kontrollere daha alışmamış olsanız bile samimiyetsiz ve direksiyon başında geçirdiğiniz vakte uymayan film müziği kadar kendini tekrarlıyor. Oyunun başka bir sorunu da oyun içi reklamların sık sık karşımıza çıkmasıdır. Bu durum oyun zevkini düşürebilecek bir hal alabilir. Forza Horizon 5 dünyasına girdiğiniz an fark edeceğiniz ilk şey oyun haritasının önceki oyunlara göre ne kadar geniş olduğu olacaktır. Yine de haritanın her pikselini tamamlanmış hissediyorsunuz. Hepsi tek bir bölgede yer almasına rağmen oyun 11 farklı habitatı bir araya getiriyor. Modern kalelerden antik şehirlere, aktif volkanlardan uykulu kumsallara kadar sürdüğünüz her yol görülecek yeni bir şey sağlıyor. Oynayış, toprak yollar, sokak yarışı ve PR standları dahil olmak üzere 6 farklı yarış stiline bölünmüş durumda. Böylece tercih ettiğiniz sürüş tarzına göre görevleri seçebilirsiniz. Xbox Series X ve Xbox Series S'te kare hızı en yüksek grafik doğruluğunda 30 FPS ile sınırlandırılmıştır. Ancak ister grafik ister performans modunu seçin, oldukça iyi bir performans ortaya koyuyor. Her araç çevreye farklı gerçekçi tepkiler verir ve ayrıca hava durumuna bağlı olarak zıt bir sürüş deneyimi sağlar. Kontrolör, farklı pist tarzlarına uyum sağlamak için dinamik olarak gürleyerek sizi yolda olma deneyimine kaptırır. Daha fazla yarış yaptıkça daha fazla yarış seçeneğinin ve hikaye görevlerinin kilidini açma fırsatına erişebilir ve oyun haritasının önünüzde açılmasına izin verirsiniz. Bu görevler sanki bir filmde akrobasi yarışçısı olduğunuzu, hikaye tabanlı görevlerden her maceranın sonundaki çok uzun pistlere kadar çeşitli temaları içinde bulundurur. Seçenek hayranları Forza Horizon 5 menülerinde canlanacak. Buradaki öne çıkan özellikler arasında altyazı ve renk körü modu sunan erişilebilirlik menüsü ve her şeyi tercihinize göre ayarlamanıza olanak tanıyan çeşitli zorluk seçenekleri bulunuyor. Hatta her araç için kapsamlı ayar seçenekleri vardır. Böylece onları tam istediğiniz gibi sürmeyi sağlayabilirsiniz. Her şey özellikle başlangıçta bazen çok bunaltıcı olabilir. Ancak Forza Horizon 5 size atlamayı ve sadece denemeyi öğretiyor.
Haritanın yavaş yavaş açılma şekli size ders vermenin bir yolu olarak hizmet ederken aynı zamanda sizi yeni bir şeyler denemeye teşvik ediyor. Gelelim oyunun fiyatına ve sistem gereksinimlerine. Öncelikle oyunun Türkiye'deki satış fiyatı 300 Türk Lirasıdır. Forza Horizon 5'i oynamak için istenilen minimum sistem gereksinimleri işlemci için Ryzen 3 1200 veya Intel Core i5 4460, grafik için RX 470 veya GeForce GTX 970, 8 GB RAM ve 1100 GB depolama alanınızın olması lazım. Önerilen sistem gereksinimleri ise işlemci için Ryzen 5 1500X ve Intel Core i5 8400, grafik kartı olarak Radeon RX 590, GeForce GTX 1070 ve 16 GB RAM gereklidir. Ve Forza Horizon 5'i yüksek performansla oynamak isterseniz işlemci olarak 8 çekirdekli Ryzen 7 3800 XT veya Intel Core i7 10700K, ekran kartı için Radeon RX 6800 XT veya GeForce RTX 3080 gibi son çıkan parçalara sahip olmanız gerekmektedir. Bu tarz içeriklere sosyal medyada da rastlamak isterseniz bizi Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bizlere görüşlerinizi belirtmek istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.